Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni kanal resmimiz, yeni kanal resmimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hem elli abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hem de yeni resmimiz oldu ve yeni resmimizi yapan kişi şu an bu videonun linki o, yani Akif ile Minecraft yaptı. Linkini de açıklamalara koyarım arkadaşlar. Ee, sizi seviyorum. Hem bizi elli kişilik ailemizi, Lord ailemizi büyüttük. elli abone yaptık ve yeni kanal resmimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ve ben bu maceraya iki bin on beş sekiz Ağustos'ta başladım arkadaşlar. Yani beş yıldır bu kanalı yönetiyorum. Ve bu kanal eskiden arkadaşlar tam tamına bir K aboneydi. Ondan sonra video video atmaya atmaya arkadaşlar abone az oldu. yedi abone olduk. Ondan sonra tabii ki arkadaşlar plaket vermediler. Çünkü tam plaket geleceği zaman benim aboneliğim düştü. Ve plaket gelmedi. Yani bilmiyorum, üzüldüm arkadaşlar. Ve ama size güveniyorum. İnşallah sizinle beraber bir milyon olacağız arkadaşlar. on milyon olacağız. yedi yüz <laughs> PewDiePie'yi geçeceğiz. Zor ama yıllarımızı vermek gerekiyor ve buradan arkadaşlar size bir sorun var. Arkadaşlar kanal ismini ne yapayım? Ve ben abone olun deyince arkadaşlarıma diyorum ki kanalıma abone olun. İsmine Lord Gamer Gah. Gah ne? Ondan sonra arkadaşlar ismini ne yapayım? Siz belirleyin. Ve size çok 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 teşekkür ediyorum. elli abone olduk ve bay bay arkadaşlar ve Spider-Man ile Minecraft'ta da tabi filmde oynadık. Onu da izlemeye gidin. İki kanalı da vereceğim. Oynadığım film ve profil resmimizi yapan kişi.
Profil resmimizi yapan kişi Akif ile Minecraft. Filmde oynadığım kişi Spider-Man ile Minecraft. Yani ben orada görünmez örümcek adam. İşte bu kanal. Şu an yükleniyor bu kanal. Da abone olun ve bu kanala da abone olun arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve zil işaretlerini açmayı unutmayın. Bay bay.